Herkese merhaba. Bugünkü ülkemiz Fransa. Videoya geçmeden destek olmak için beğenebilirsiniz. Videoya geçelim. Fransa yılda seksen üç milyon turistle dünyanın en çok ziyaret edilen ülkesidir. Afrika'da Fransızca konuşan kişi sayısı Fransa'dan fazladır. iki bin on iki yılına kadar iki yüz on dört yıllık uygulanmayan bir yasa Fransa'da kadınların pantolon giymesini yasaklıyordu. bin yedi yüz kırk sekiz ve bin yedi yüz yetmiş iki yılları arasında Fransa'da patates yetiştirmek, satmak ve yemek yasaktı. yirmi dokuz bin kilometre uzunluğundaki demiryolları ağıyla Fransa bu alanda Almanya'dan sonra Avrupa'da ikinci sıradadır. Fransa, İmparatorluk döneminde dünyanın sadece yüzde sekizini kontrol edebilmiştir. Napolyon kısa boylu olma, Napolyon kısa boylu olarak bilinmesine rağmen boyu dönemin ülke boy ortalamasının üzerindedir. bin sekiz yüz on dört ile bin sekiz yüz otuz yılları arasında Fransa Krallığı'nın bayrağı düz beyazdı. Bir Fransız günde ortalama sekiz nokta seksen üç saat uyur. Bu gelişmiş ülkeler arasındaki en uzun süredir. Paris'teki taksiler yıllık yaklaşık iki yüz bin euro ruhsat ücreti öderler. dört bin sekiz yüz yedi metre yüksekliğindeki Mont Blanc hem Fransa'nın hem de Avrupa'nın en yüksek dağıdır. bir Nisan şakası geleneği Fransa'da başlatılmıştır. En çok ziyaret edilen müze yıllık dokuz nokta üç milyon ziyaretçi ile Paris'te bulunan Louvre Müzesi'dir. Fransız Yabancılar Lejyonu'ndaki bir asker eğer bir çatışmada yaralanırsa doğrudan Fransız vatandaşlığı hakkı kazanır. Bağımsızlık kutlaması yapan tüm ülkeler arasından yirmi altısı bağımsızlığını Fransa'dan kazanmıştır. Bugünlük bu kadardı. Videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir ülkede görüşmek üzere. Hoşça kalın.